Bak kamera görüntülerinde kardeşini suçlayacak net bir görüntü yok. Arabada bulunduğuna göre ben olayı kapatmaya çalışacağım. Bir süre abimi oyalarım. Tabii bu süre zarfında Nefise'yle iyi geçinmesi lazım. Sevinmedin mi?
Sevindim, sevinmez miyim? Onur bana nasıl bir iyilik yaptığını anlatamam sana.
Sen benim sevdiğim kadınsın. Tabii ki senin iyiliğini düşüneceğim. Hala parmağında. Seni bak o adamın yüzüğünü çıkardığın zaman daha mutlu olacağız biz.
Böyle bir şey hiçbir zaman olmayacak.
Anlatmamakta kararlısın yani. Şu olaylardan sonra bile. Kardeşin için neler yaptığımı görmüyor musun Zeynep? Hala bana nasıl güvenmiyorsun? Ama ben de seni o adamı iten her neyse bulacağım. Söz veriyorum bulacağım.
Benim gizli saklı bir şeyim yok. Sen sadece kafanda kuruyorsun bence. Benim gitmem lazım.
Zeynep, sen de beni seviyorsun. Gerçek bu. Ve bundan kaçamazsın.